E, L®GAN F C Cennet maçının ardından L®GAN ekibinden Mustafa ve Hakan yanımızda. Güzel maç çıkardılar. E, başta öne geçmeyi bildiler fakat e, rakibin yoğun baskıları, e, maçı iki ikiye götürme çabaları onları da zora soktu. Fakat onlar sonradan e, buldukları rahat bir golle e, dört bire kadar skor çekmeye başardılar. Evet, e, Kaptan Mustafa, seninle başlayalım. E, sence nasıl bir maçtı? İlk maçınızdı.
Teşekkür ederim. İlk maçımız olarak biraz heyecanlıydık açıkçası. Zor olacağını bekliyorduk ki ilk yarıda bayağı bir zorlandık. Rakibimiz iyi baskı kurdu üstümüze. Yalnız golleri bulmayı bildik. Ee, oldukça iyi top oynadık. Düşünüyorum ki bu turnuvada iyi yerlere geliriz yani. Umut ediyorum.
Evet Hakan, seninle devam edelim. Sen de defansta görev aldın.
Maç başta gayet güzel başladık. Baskılı oynadık da iki bire geçtikten sonra da bir takımda gevşeme oldu. Biraz fazla ileri çıktı bence. Defansta oldukça boş yerler kaldı. Adam, rakipler bayağı bu boşluğu değerlendirmeye çalıştı da olmadı. Maç sonlarına doğru biraz sertleşti gibi geldi bana oyun. Hakem biraz avantaja verdi olayları ama sonuç olarak güzel geçti. Son dakikalarda farkı açtık. Maçımızı kazandık. İlk maçımız güzel geçti. Rakibi tebrik ederim buradan. Güzel bir maç çıkarttılar.
Aynen öyle. Güzel maçtı.
Herkese iyi akşamlar dilerim.
Evet, teşekkürler, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim.